Kayra bakar mısın? Dişleri kocaman, bak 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 kaç tane dişi var.
Baba hadi.
Yok. Şöyle köpek balığını besleyelim. Köpek balığını besle besle besle. Wow. Ne kadar güzel. Hadi Ayla sen de besle. Hadi. Köpek balığını besleyin hadi. Evet, köpek balığını güzelce. Hadi parmaklarınızla itin hadi. İt Kayra. Vay, aferin. Ayla sen de it parmaklarınla. Güzelce bastır. Bastır bastır. Vay. Evet, köpek balığının gözleri de kocaman. Bakar mısınız? Hadi lütfen bizi kurtarın. Kurtarıyorum sizleri. Woohoo! Aferin sizlere. Bravo sizlere. Evet, kurtardım. Kurtardım hepsini. Kurtardım. Wow. Wow. Oh. Hadi çıkalım. Hadi imdat, kurtarın bizi. Wow. Hadi Kayra bence bunları köpek balığının ağzına koy. Hadi Ayla it. Ayla köpek balığının ağzına it.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk.
Bak bak böyle bak. İstersen yumruk yap. Yumruk yap. Kocaman ağzını açmış. Git. Köpüş balığı git. Git. Hadi köpek balığının ağzına balıkları koyalım. Gel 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 gel.
Anne köpek sağlı.
Evet, evet, evet.
Anne köpek sağlı. Ne yapıyor?
Efendim?
Köpek sağlı
Köpek balığı ne yapıyor Ayla?
Köpek
Evet, bu köpek balığı.
Köpek sağlı.
Evet, köpek balığı ne kadar tehlikeli. Baksana dişleri kocaman. Ayla değil mi? Köpek balığı ne kadar tehlikeli. Ya köpek.
Balıkta.
Hı. Ayla şöyle iteceksin bak.
İnisi köpek geliyor.
Şöyle bak Ayla, şöyle bak böyle.
Köpek bak.
Aa.
Köpek geliyor.
Bak. Evet, köpek balıkları çok tehlikeli. Köpek balıkları hem insan yer hem balık yer. Bulduğu her şeyi yer. Hadi.
Ya
Tehlikeli değil mi köpek balığı Kayra? Bununla evet. Evet. Bu balık baksana, bu balık köpek balığının ağzına girmek istemiyor. Girsin mi Kayra?
Gittim.
Ayla girsin mi? Bak ne yapalım? Ben bunları bak şöyle biraz biraz evet tehlikeli, biraz güç kullanmamız lazım, tamam mı?
Sıkmaya. İkili ikili. İkili ikili.
Evet, baksana bu puantiyeli balık bence köpek balığının ağzına girsin. Gel gel.
İkili ikili.
Evet. Kim tehlikeli Kayra?
İkili.
Balık mı tehlikeli? Ayla kim tehlikeli kızım?
Bütün var.
Balık mı köpek balığı mı tehlikeli?
Bütün Bir kere gidin baba.
Evet, bu köpek balığının neresi oluyor?
Ne?
Bu köpek balığının neresi? Bunlar ne?
Kisi bak.
Bu ne? Bunlar diş mi?
Ne?
Bunlar diş mi?
O,
Bu?
ba.
Ayla bunlar ne?
Sis.
Bunlar ne?
Buya. Buya, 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 buya.
Bunlar da gözü. Evet.
Buya.
Ha, bakalım bak bu da girsin. Hadi arkadaşlarım, hadi sürü halinde gitmeniz lazım.
Güneşi güneş.
Evet. Bunu besleyin. Bakın balıkları, evet öyle de koyabilirsin. Bak şöyle koy. Aferin. Bak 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 bak. Aa, köpek balığı ne kadar acıkmış. Bak dişleri kocaman.